sıfıra indirmek amaçlanmıştır. Proje, AFAD ve Yarkur ekiplerinin katılımıyla önemini daha da arttırarak basın tarafından yoğun ilgi görmüştür. Bu bağlamda incelendiğinde Engelsiz Afet Projesi özgün bir proje olarak ön plana çıkmaktadır. Projenin yurt içi ve yurt dışında bütün kurum ve kuruluşlarla uygulanabilirliği kolay, anlaşılır ve açıktır. Engelli bireylerin afet anında neler yapması gerektiğinin ve nasıl güvenli bölgeye ulaşacaklarının anlatılması, verdiğimiz eğitimlerle daha da kolaylaşmıştır. Böylelikle oluşabilecek her türlü maddi ve manevi kayıplar en aza indirgenmiştir. Engelsiz Afet Projesi, ele aldığı konu itibariyle ilk ve özgün olma ayrıcalığına sahiptir. Engelsiz Afet Projesi.